Bugün e, Ali Koç, bugün... <laughs>
Kamera arkasını ben istiyorum, tamam mı?
Peki, ha kulüp baş...
Keşke bizim de öyle bir vaktimiz olsa. Keşke onun gibi çok kitap okuyacak vaktimiz, senin gibi de dizi seyredecek vaktimiz olsa.
Valla e, burayı kesiyoruz. Bana laf geçirdi Ali Koç.
Niye?
Ya bir şey söyleyeceğim, bir soruya da cevap vermemesi lazım. Bir türlü gelmiyor, nasıl bağış yaptıracağım? Her soruya cevap veriyor ya.
Bağış yaparız. Bunu kesmeyin, bu kısmını. Fenerbahçelere söyleyeyim, teşekkür ediyorum. Bizim YouTube kanalı uçuşta, çıkışta.
Evet, o, o yüzden destek bekliyorum sizin kanaldan benim.
YouTube ekibimiz çok iyi, çok güzel içerikler sağlıyor.
Ali Koç, bir soru soracağım. Bu soruya...
Sözümü kestin ya.
Ay evet, sözünü kestim.
Yok yok. Sor.
Neyse, kesersiniz.
Dikkat dağıtıcı unsurlarla karşı karşıyalar. Ama dedik, dediğim gibi çocuklar çocukluğunu yaşasın, gençler gençliğini yaşasın. Umut her şeyin... E, sen şimdi saçını öyle düzeltince benim düşündüklerimi, şeyimi dağıttın.
Aşk olsun ya ama ya.
Kötü bir durumda aldık kulübü. Sen illa ki ağzımdan enkaz lafın çıkmasını istiyor.
E çıkmıyor işte, ben de onu istiyorum.
Ama yok öyle bir şey.
Çık. Hep bunlar edit. Hep edit.
Ben e,